Merhaba Anestezi Günlüğü takipçileri. Bugün size tercihlerinizde nasıl davranmamız gerektiğini, e, nelere dikkat etmemiz gerektiğini e, anlatmak için e, yeni atanmış olan Gamze Hanım arkadaşımdan yardım istedim. Sağ olsun kırmadı beni ve kendi tecrübelerini bizimle paylaşmak istedi. Tamamen kendi tecrübe üzerinden konuşmak istedik çünkü bu çok karışık bir işlem. Bakalım Gamze Hanım bize bu tecrübelerini ne paylaşacak? Evet Gamze Hanım, siz tercihinizi yaparken nelere dikkat ettiniz?
Herkese merhaba öncelikle. Ee, benim ilk önce burada söyleyeceklerim yani tamamen kişisel düşüncem. Önce onu belirtmek istiyorum. Ee, siz daha detaylı bilgiyi internetten, yani Instagram sayfalarından, Serdar abinin sayfasından ve benzeri yerlerden bulabilirsiniz. Ee, öncelikle şunu söyleyeceğim. Biz üç artı bir ile sanırım siz de öyle tanıyorsunuz şu an. Ben üç artı bir ile atandım. Ee, siz de şu an üç artı bir ile atanacaksınız. Yani atandığınız şehirde dört sene geçireceksiniz. dört sene bir tayin hakkınız olmayacak. O yüzden bence ilk önceliğiniz e, istediğiniz yer olmalı. Ben nereyi istiyorum? Yani hangi şehri istiyorum? Bu hastane olabilir. Hangi hastane istiyorum? Bence isteğini, ilk önce isteğinizi yazın. Tabii böyle bir e, imkanınız varsa, yani sıralamanız falan el veriyorsa.
Yani hayatınızda atanırsanız orada e, işte ben şu şehirde mutlaka çalışmak isterdim, benim ailemin olduğu şehir olabilir veya hayalleriniz olduğu şehir olabilir. O şehri mutlaka sıralamanızda otuz tercihinizin içerisinde mutlaka bir tanesini koyun ki atanırsanız ve istediğiniz şehir olursa hayat daha mutlu, daha güzel olur. Burada şehir derken e, mutlaka araştırın. E, özellikle sosyal hayatı ekonomik olarak zor olan şehirler var. Gelir durumu düşük olan arkadaşlarımız var. Yani bir ev kirası, bir eşya almanız, bir yerleşmeniz e, sizi ikinci aydan itibaren e, ekonomik zorluğa sokabilir. Bu da tabii ki tercih edeceğiniz şehirler arasında önemli. Yani e, evet çok güzel bir şehir olabilir ama içerisine e, girdiğinizde eğer siz o şehirde yaşayamayacağınız bir pozisyon olursanız siz de ikinci aydan itibaren mutsuz edebilir. Bu da önemli. Sonra ikinci olarak ne düşünürsünüz?
E, bir de kontenjanlara dikkat etmelerini e, söylemek istiyorum. E, şu şekilde mesela e, bizim otuz tane tercih hakkımız oluyor. Siz otuz tercihi tam otuz kontenjan olarak da doldurabilirsiniz. Ya da atıyorum şu an iki yüz kontenjan olarak da doldurabilirsiniz. Bence benim e, buradaki tavsiyem kontenjanı yüksek yerleri yazmanızdan yana. E, kimi mesela ben atanırken yine kendi atandığımdan sürekli örnek veriyorum. E, kırk e, kontenjan açan yerler olmuştu. Belki size daha fazla vardır şu an. Kılavuzu hiç incelemedim, bilmiyorum. Kontenjanı yüksek yerlere yazmaya e, dikkat edin.
Yani girme ihtimaliniz daha yüksek olur.
Gayret gösterin.
Örnek vereyim, sallıyorum Çubuk Devlet Hastanesi bir kontenjan açsa, Gülhane diyelim ki otuz kontenjan açsa, özellikle puanı arada olanlar, o arafta dediğim grup var.
Evet.
Böyle ne çok yüksek ne çok düşük arada olan grup var. Genelde seksen dört ile seksen sekiz arası bir grup var. Bunlarda sanki bu çok tercih yazmak bir nebze daha iyi gibi düşünülüyor ama bu tabii ki tercih yapanlar da önemli. Benim e, şu, yani bu yüzde yüz bir garanti değil. Çünkü hiç kimse yazmaz Çubuk Devlet Hastanesi yetmiş puanla bile girebilir.
Ama hani insanlar ihtimalleri zorlayarak düşündüğünde çok, çok tercih yapmak gelme ihtimalini artırır. Bu da önemli bir tercih.
Evet. Onun, onun dışında Onun dışında da arkadaşlar, e, şu an gerçi Covid döneminde e, bu söylediğim çok yani e, olağan bir durum olmayabilir ama e, hastaneleri, küçük yerlere yazacaksanız yani e, ilçe devlet hastanelerini yazacaksanız arayın.
Yine başka, bunun dışında başka ne olabilir?
Deyin ki yani işte ameliyathaneniz var mı? Varsa aktif çalışıyor mu? Bu çok önemli ama dediğim gibi şu an Covid'den dolayı istisnalar olabilir yani. Siz e, genelini sorun yani normalde olağan durumda nasıl olduğunu sorun Covid öncesinde.
Covid öncesi döneminde var mı diye sorun.
Bence olan yerleri tercih edin. Sizin konforunuz açısından, çalışma konforu açısından yani bir de mesleki olarak da bence kendi işini yapmak daha doğru olacaktır diye düşünüyorum. Buna dikkat edebilirsiniz.
Çünkü ameliyathane çalışmayan yerde ister istemez size ek görevler verilecektir. Bazen bu ek görevler daha mesleğe başladığınızda işi öğrenmeden, e, çok alakasız, işinize çok uzak görevler de verilebiliyor. Hele bu Covid döneminde de, e, çalışmıyorsa kesin kaçınılmaz bir son oluyor. Bu da meslek hayatında birazcık üzüntü, birazcık yıpratıcı bir dönem oluyor. Biraz tecrübe kazandıktan sonra idare ediliyor ama yeni başlayan arkadaşlar sıkıntı yaşayabiliyor. Ee, bir de yine bir özelliğimiz daha var.
Evet, bir de.
En çok yaptığımız şey herhalde. Ee, mutlaka çalıştığınız yeri arayın. Ama bu ararken sadece döner sermaye sormayın. Değil mi Gamze Hanım?
Evet, evet kesinlikle asla dönere göre hastane yazmayın arkadaşlar. O kadar değişiyor ki yani. Mesela ben bura, e, yani daha farklı bir e, şey düşünerek yazmıştım buranın dönerini. Kesinlikle geldiğimde çok başka gördüm. Tabii ilk aylar öyle olabiliyor ama sonrasında çok fazla değişiyor. Bu dediğim değişme bir uçurum yani.
Yani
O yüzden dönere göre asla yazmayın. Döner bugün var, yarın yok. Öyle söyleyeyim size.
garantili bir iş değil. Özellikle Covid döneminde zaten birçok hastane vermiyor.
Kesinlikle değil.
Yani şu anda çok çok nadir hastaneler veriyor. Ama bu tercih için bir seçme nedeni midir? Ee, belki sonlara doğru.
Olmamalı.
Her şeyinizi yapın ondan sonra bu.
Olmamalı bence. Ee, bir de arkadaşlar, e, eğer mesela, e, şu anda devlete atandığınız için hepiniz ilk defa devlette, kamuda çalışacaksınız ama önceden özel tecrübesi olanlar olabilir ve olmayanlar var. E, bir de benim tavsiyem olmayan arkadaşlara, e, büyük hastanelere yazmalarını tavsiye ederim. Tecrübe kazanmaları ve ileride sıkıntı, sorun çekmemeleri açısından bence büyük hastanelere yazarsanız daha rahat edersiniz.
Çünkü eğitim araştırma hastanelerinin çoğunda yüz-, çok vaka görülmekte, çok fazla işlem yapılabilmekte ve tecrübe daha hızlı öğrenilmekte. Küçük bir devlet hastanesinde bir beyin cerrahi vakası alamazsınız, bir göğüs cerrahisi doktor uzmanı bulamazsınız çoğu yerde. Bulsanız bile yoğun bakım şartları sağlayamazsınız ki Covid zaten bir her şeyi karıştırdı. Yani tecrübeyle kendini geliştirmek insan, isteyen insanlar büyük hastaneyi tercih etmesi, tecrübelerin daha hızlı e, geliştirmesi sebep olur. O yüzden, e, hepinizin tercihlerinizde, e, tabii ki bunlar kesin standartlar değil. E, çünkü çok zor kararlar. E, inşallah, e, emeğinin karşılığını herkesin alsın istiyoruz. Tercih döneminde, e, bir tecrübemizi paylaştık.
Evet, herkese rica ederim.
Teşekkür ederiz Gamze Hanım'a.
Herkese başarılar diliyorum. İnşallah herkesin gönlünden geçen güzel yerler, hayırlı yerler olsun diyorum.
Olsun.
Ben teşekkür ediyorum.
Bu videomuzda biz size bunu anlatmak istedik.